Sen, sen, sen diye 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 de bu duvarları yıkmak lazım.
O balta duvar şey sen olacak.
Sen, sen diyecek.
Burada bir soru sormak istiyorum. Şimdi benden sene geçmek için bir mertebe gerekiyor o zaman.
Bilmem.
Nefste. Hani Yusuf suresinde ben ben nefsimi temize çıkarmam, nefis daima kötülükleri emreder.
Geçince gel anlatayım sana nasıl geçildiğini. وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي. Evet.
Nasıl olacak? Yani o, o zaman nefsi bir çözmemiz mi lazım? Yani benden sene geçişi bir
Orhan nefsi çözemeyiz ki kardeşim.
birlikte bir inceleyelim mi abi?
Nefsi çözeceğiz derken nefs bizi çözer. Şimdi bunu çok normal bir şekilde söylemişler. Mesela اِنَّ nefse لَاَمَّارَةً بِالسُّوء. Muhakkak ki nefs kötülüğü emredicidir. Sure-i Yusuf.
Ne zaman iyiliği emreder diye.
Şimdi bir nefsi emmare var. Bir nefsi levvame var. Yani emmare nefs derler ki kafirlerde vardır. Ve günah işlemeyi kolay hale getirmiş, mutat hale getirmiş Müslümanlarda vardır. Emmare nefs. Kötülüğü emreden nefs. Şimdi onun bir üstünde demiş nefsi levvame var. Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Mübin'de yemin ettiği nefs. Nefsi levvamenin üzerine yemin ediyor. Kendini levmeden nefis demek bu da. Kınayan nefis. Yani bir şey yapıyor, eyvah keşke yapmasaydım diyor. Yani mahcup oluyor. Bir yanlış yapıyor, dayanamıyor. Bir yandan yanlış yapıyor, öbür taraftan da hata ettik diyor filan. Kendisini kınıyor. Sen ne kötü bir adamsın diyor. Bunu yaptım falan. Nefsi levvame. Şimdi bunun üstünde diyor ki nefsi mülhime var. Cenab-ı Hak'tan ilham almaya başlayan nefs. Şimdi onun üstünde nefsi mutmainne var. İtminana ermiş nefs. Ya çok böyle ayet estağfirullah. Ya eyyetühen nefsül mutmainne. Ey itminana ermiş nefs. Mutmain olmuş nefs. Rabbinden gayrısına doymuş nefs. İrci'i, gir arasına. İrci'i ila rabbike radiyeten merdiye. Rabbin senden razı, sen Rabbinden razı olarak dön. Fedhuli fi ibadi, kullarımın arasına gir. Kul bak. Bak kullarımın arasına gir. Şimdi herkes Allah'ın kulu. Hadi canım oradan. Herkes Allah'ın kulu falan değil. Herkesin insan olmadığı gibi. İşte o nefsi mutmainneye eriştiği an kulların arasına giriyor. Kul oluyor. Kul olmayı oradan sonra ne, ne nasıl bir şeyse oradan sonra anlıyor. Medhuli cenneti. Gir cennetime. Cennetime. Ya kulların arasına girmek de bir cennet demek ki oraya da gir diyor Cenab-ı Hak. Şimdi derler ki bak, nefsi emmarenin bir yüzü vardır. O kötülüğü emreden nefsin tek yüzü var. O levameye bakar. Yani insan günahta ısrar etmekten vazgeçtiğinde ya da kafir iman ettiğinde emmareden levameye çıkıyor. Nefsi levame olur. Ya da mürit mürşidi kamilin elini tuttuğu anda. Nefsi levame olur. Levamenin iki yüzü vardır diyor. Bir yüzü emmareye bakar, bir yüzü mülhimeye bakar. Yani her an emmareye tık düşebilir, pat mülhimeden bir bir şeyler tadı da bilir filan.
Mülhimenin de iki yüzü vardır. Bir yüzü levvameye bakar, bir yüzü mutmainneye bakar. Yani her an levvameye inebilir, her an mutmainneye çıkabilir. Mutmainne kaledir. Mutmainnenin aşağı bakan yüzü yoktur. Buraya girdin, işte o kulların arasına girdin ya, sağlam bir kaledesin. Buradan sonrası radiye, merdiye, safiye, bilmem. Gider bir, bir yerlere gider. Şuraya gelemediysen kulluktan filan bahsetmeyeceksin. Kulla Allah'ın arasına niye giriyorsunuz? Zıkkımın kökü. Şuraya var, zaten kimse arada kalmayacak. Arada kimse kalmayacak. Çıkacak, aradakiler filan çıkacak. Ama önce buraya var. Şimdi nefs bu işin neresinde? Abi emmarede, levamede dolaşırken böyle yani. Yanlış yaparız, hata yaparız, kınarız. Şey yaparız, tenkit ederiz, kendimizi tenkit ederiz, ötekini te- deminden beri yaptığımız şeyleri yaparız.
Tenkitler.
Ama şuraya geldim mi ekrana filan çıkmayız. Ne sen program sunarsın, ne ben konuk olurum. Şuraya geldiğin zaman işte orası bambaşka bir yer. Şuraya herkes gelebilir mi?
Aslında tam onu soracaktım ama bölmek istemedim.
Bilmem, bilmem. Allah dilerse gelir ama şu zamana kadar böyle bir şey dilememiş. Adetullah'ta böyle bir şey yok. Peki gelemedik diye bu davadan vaz mı geçeceğiz? İşte tam bu noktada imdada şu yetişiyor. Buraya gelmişlerle beraber ol. Hay Cenab-ı Hak diyor ya, sadıklarla beraber olunuz. Sadıklar olunuz dese hapı yuttuk.
Oraya geleceğiz.
Ha, mecbursun. Ama sadıklarla beraber olunuz diyor. İşte o birliktelik, beraber olmak. Lazım olan şey bu. Onlarla beraber olmak. Allah dostuna soruyorlar. İki cihan saadeti nasıl ele geçer diyorlar. Hepimizin derdidir da. Abi hem bu dünyada hem ahirette iyilik verilenlerden olmak. Rabbenalarda böyle dua etmiyor muyuz? Hasene istiyoruz. Dünyada ve ahirette. Nasıl ele geçer? Cevap veriyor. Gönlünüzde Allah'tan gayrı bir şey kalmayacak diyor. Gönlünde Allah'tan gayrı bir şey kalmazsa sen dünyada da iyilik verilen, ahirette de iyilik verilecek kimselerden olursun. Kolay bir şey mi? Değil.
Çok zor. Hatta imkansız gibi duruyor.
Değil. Davaların davası, zorların zoru bir iş. Yani gönülde ne var? Yani kulla Allah'ın arası. Şimdi kulla Allah'ın arasında olanları sayacağım aslında gönülde olanlar derken. Dünya sevgisi, makam mevki, efendim, e, evlat, çoluk çocuk, para pul, ahiret sevgisi. Hadi her şeyi bu gönülden çıkarttık, gönülde hiçbir şey kalmadı. Ahiret sevgisi kalır.
O bile kalmayacak.
O da, o da, o da bitecek nasıl olacaksa. Kalp, gönül Allah'ın mekanı. Allah'a hasredeceksin. Sultan gelecek, makamına oturacak. Şimdi bu Peygamber-i İzam Hazaratı'nın, izleri sıra yürüyen Evliya-i Kiram Hazaratı'nın başarabileceği bir şey. Peygamberlerin başardığı, Evliya-i Kiram Hazaratı'nın başarabileceği bir bir şey. Soruyu soran bunu biliyor. Hani sordum, dedim ki dünya ahiret saadeti nasıl ele geçer? Kalbinde Allah'tan başka bir şey kalmayacak. Akılsızın biri olsa peki efendim der, döner gider. Ama soruyu soran akıllı. Ahmet amca derdi tasavvuf akıllı adammıştır. Diyor ki peki efendim buna güç yetiremezsek ne yapalım kurban? Ha, bunu yapamazsak ne yapalım? Cevabı veren de iltifatkar, lütufkar. Diyor ki o zaman böyle birisini bulun, onun gönlüne girmeye bakın. Bu da onun gibidir. Bu da onun gibidir. Niçin? Cenab-ı Hak kulunun gönlüne günde yetmiş defa nazar eder. Kimin gönlüne? Kulunun gönlüne. İnsanların gönlüne değil. Ya da mahlukun gönlüne değil. Ya da Beni Adem'in gö- kulunun gönlüne nazar eder, bakar. O gönülde senden bir iz varsa ya da senin gönlünde ondan bir iz varsa oraya inen rahmetten, oraya inen tecelliden sen de nasip sahibi olursun. Ne kadar? Sadrın kadar, ne kadar? Talebin kadar, ne kadar? Lütfettiği kadar. Ama mutlaka bir nasip sahibi olursun. Hani neyse, oradan pay alırsın. İşte seven sevdiğinin kaderinden pay alır, benzeşir, hal sirayet eder filan. Biraz bunun diğer kısmında bu var. Buraya varamıyorsak, buraya varmışın eteğini tutmak lazım. Bırakmamak lazım. Anlatabiliyor muyum? Böyle inşallah yapabilenlerden olur.
Ben o haniden sonrakini merak etmiştim ama.
Neyden sonrası?
Hani dediniz ya, orada bir durdunuz.
Hatırlamıyorum. Hangi hani?
Biraz evvelki.
Son hani.
Şey midir peki? Hani kalbimizde ne var bir yoklayalım dedik ya abi. Allah'tan gayrısı var mı? İşte makam, mevki, ahiret, çocuk. Bu sevgilerin varlığı biraz da bizim onlara kul olduğumuza mı işarettir? Ya da ne kadarı? Aşırısı mı?
Yani şöyle zannediyorum diyebiliriz. İnsan peki kalbini bir tek Allah'a hasredecek diye evladını sevmeyecek. Sevecek. Allah rızası için sevecek. Hmm. Çocuğunu Allah rızası, benim evladım diye değil de Allah'ın bana emaneti diye, Allah için diye seversen bu sevgi senin kalbinde de olsa Allah'ı sevmene mani olacak bir sevgi değildir. Ya da mal, mülk, makam, mevki Allah için diye olursa, yani cebinde durursa, şu cebinde de değil ha, şu cebinde, cebinde durursa, sen ona değil, o sana köle olursa, Ümmet-i Muhammed'in işine gücüne yardım ederiz, fakir fukaraya tasadduk ederiz, Allah için taşırız falan, böyle olursa işte o da ona mani değil.
Efendim makam mevki, İnsanlara hizmet edeceğim, Ümmet Muhammed'in işini göreceğim filan. Allah rızası için olursa bu da buna mani değil. İşte onu da Allah rızası için yapabilmek, yani gönüldeki Allah'tan gayrı olan diğer sevgileri de Allah rızası için yapabilmek kabiliyeti kalbi selimle ele geçecek bir şey. Çünkü niyet kalbin işidir, dilin değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.